Herkes bana bir takım karlardan, bir takım yüzdelerden falan bahsetti. Ve dolayısıyla ben onlarla bu konuyla ilgili muhatap olmadım dedi. Ama dedi sen dedi istersen dedi ben sana bu konuyla ilgili yol gösterebilirim. Tabii çok mutlu oldu ve direkt kolları sıvadım ben. O günkü şartlarla hiçbir şey, yani o zamanlar dernek kurmak gerçekten çok zor.
Yıl 2003'tü.
Yıl 2003 yılında o zamanlar dernek kurmak çok zor. Rahmetli avukat Ferhan Çerkez vardı. Toprağı bol olsun, çok kaliteli bir insandı. Ona gittim. Yine rahmetli oldu. Yazar Enbiya Ulusoy'la tanıştım orada. Enbiya Hoca sağ olsun Bulgaristan'daki derneğin tüzüğünü ve yönetmeliklerini Türkçe'ye tercüme etti. Ve rahmetli avukat Ferhan Çerkez de ülkemizin yasal koşullarına uygun bir tüzük hazırladı. Ve ben 7 tane arkadaş bir araya getirerek, toplam 7 kişi bir araya getirerekten ilk Alman Çoban Köpeği Derneği'ni kurmuş olduk.